Hedefe Giden Yoldan hepinize merhaba arkadaşlar.
Hedefe Giden Yol'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kida Yayınları'nın A Y T Kimya Soru Bankası'nı sizler için inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce sizden bir şey rica edeceğim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalımıza yeni kitap tanıtımları, yeni vloglar vesaire yükleniyor. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yüklediğimiz anda haberdar olabilirsiniz.
Şimdi kitabın kapak kısmını anlatalım arkadaşlar. Kida Yayınları'nın Kida Yayınları'na teşekkür ederiz bu kitabı bize gönderdiği için. A Y T Kimya arkadaşlar soru bankası kitabı. Orta ve ileri seviyedeki öğrenciler içindir. Yani başlangıç düzeyinde iseniz size tavsiye etmem arkadaşlar bu kitabı. İçinde bin yedi yüz on üç adet soru, video çözümlü ve Ö S Y M yüzde yüz uygundur diye belirtmiş arkadaşlar burada. Kitabın yazarları Nilüfer Uz ve Sema Boğa.
Şimdi değerlendirme kağıdımıza geçelim. Kitabın zorluk seviyesi on üzerinden yedi veya sekiz. Yani kitap orta seviyenin biraz daha üzerinde. Kitap kolay bir kitap değil arkadaşlar. Az önce de belirttiğimiz gibi. Soru sayısına geçtiğimizde içinde bin yedi yüz on üç adet soru bulunuyor. bin yedi yüz on üç adet soru gayet güzel bir soru sayısı. E, test sayısı ise yüz kırk adet test bulunuyor içinde. Sayfa sayısı iki yüz doksan beş adet sayfa var.
Onu da gösterelim.
Yani kalınlığını ben göstereyim şöyle. Hemen. Gayet güzel bir kalınlıkta bir kitap. Ee, video çözüm var mı? Video çözüm bulunuyor arkadaşlar kitapta. Evet. Kida Yayınları'nın Play Store'dan veya App Store'dan indirerek çözemediğiniz soruları inceleyebilirsiniz.
Test başına düşen ortalama soru sayısı on iki arkadaşlar. Ö S Y M'ye benzer mi? Ö S Y M'ye benzer arkadaşlar. Zaten kapak kısmında da bunu belirtmişti. Fiyatı yirmi beş otuz T L arasında internet sitelerinde değişiklik, değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar.
Kitabın içeriğine geçelim.
İçeriğine geçelim.
Ben böyle tanıtmaya başlayayım. Öncelikle ön sözü belirtmiş burada. Konuları, içindekileri böyle belirtmiş.
Şöyle alalım kitabı.
Siz de inceleyin. Sonra testler başlıyor burada arkadaşlar. Örneğin atomun kuantum modeli. Bir testle ilgili on iki adet soru burada bulunuyor.
Şöyle beş saniye bakın arkadaşlar içeriğine siz de.
Siz de inceleyin bu şekilde.
Yapamadığınız soruları buradaki karekodu okutarak video çözüm videolarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
E, konu konu ayrılmış bir şekilde sorular devam ediyor. Periyodik sisteme geçtik mesela. Periyodik özellikler, gaz yasaları, e, bu şekilde böyle devam ediyor.
Bir de ünite bittikten sonra arkadaşlar ünite testleri bulunuyor. Bunlar da bir, iki, üç testten oluşuyor arkadaşlar ortalama. Gördüğünüz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi mesela ünite sekize geçtik. Karbon kimyasına giriş. İçeriğine beş saniye bakın siz de.
İçeriği de böyle bu şekilde devam ediyor konu konu belirttiğimiz gibi.
Evet arkadaşlar.
Lewis formülleri. E, kitap bu şekilde bitiyor arkadaşlar. E, en sonunda da test vermiş. Ünite testi. E, kitabı beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Ben kitabı herkese öneririm. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve kanalımıza abone olabilirsiniz.
Görüşmek üzere.